Şimdi buradan arkadaşlar şu dış lastiğin hemen üzerinden batıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. İpim takıldı. Bu şekilde bağladım. 1 2 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Yine dış lastik ördüm. Ve hemen yanına iç, dış, iç, dış, iç, dış, bu şekilde ilerleyeceğiz. İşaretleyicinin olduğu yere kadar gelelim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ikili, 11 tane dış lastik ördüm. Şimdi işaretlediğim yere geldim. Burası tam orta yerimizde. Bu orta yerin hemen her iki yanındaki dış lastikleri de beraber alıp eksiltme yapacağız arkadaşlar. Şu kısım bu şekilde üçünü bir alıp eksilteceğiz. Şimdi tığıma ipimi doladım. İlk dış lastiğin altından ipimi geçirdim. Birini çıkardım, tığımda 2 kaldı. Bir daha doladım. En ortadakinden birini çıkardım, tığımda 3 kaldı. Hemen yan tarafındakini yine aynı eksiltiyorum. Tığımda kalanların hepsini çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi burada hemen yanındakini iç lastik olarak örüyorum. Hemen yanına dış. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Dediğim gibi eksiltme yerine gelene kadar 11 tane dış lastik öreceğiz. Bu şekilde yine ördükten sonra hemen yan tarafa çakma sık iğne ile devam edeceğiz. Tüm topuğun etrafını döneceğiz. Burada bu kısımda geleceğiz. Dış lastiğin üzerinden batarak kaydırmayla birleştirip bağlayıp iki tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi burayı bağladım, unuttum. Şimdi tekrardan sizinle beraber, gerçi çok detaylı gösterdim burasını ama yine de kanalıma yeni gelenler için bu yaptığım dış lastiğin üzerindeki ilmekten alıp bu şekilde kaydırarak bağlıyorum arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Hemen yine dış lastik örüyorum. Bir dış bir iç, bu şekilde gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 2, 4, 6, 8, 10 tane dış lastik ördüm. Hemen yanındaki iç lastiği de ördüm. Hemen orta kısımda yine eksiltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şu iki kısımlardan hemen alıyorum. Tığımda 2 kaldı. Hemen bu orta kısımdaki ilmeğin burasından geçiriyorum arkadaşlar. Eksilttiğim yerin ortasındaki ilmekten alıyorum. Tığımda 3 var. Doluyorum tekrar. Yanındaki dış lastiğin belinden taktırdım onu. Bir daha alayım. Tığımda 4 tane var. Hepsini birden çekiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen eksiltmenin yanına da bir iç lastik yapıyorum. Ve yine bir dış bir iç şeklinde ilerleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bizim 1, 2, 3, 4. sıramız bu arkadaşlar. 4. sıramıza başladık. Bu şekilde önde eksiltmemizi yaptık. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 4. sıramız böyle. Yan taraflar 10 demiştik. Ve her sırada birer tane eksilecek arkadaşlar. 5. sıramız da aynı bu şekilde. 6. sıramızı da böyle örüyoruz. Şuradan yandan sayarsam eğer arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. <coughs> Sürekli gıcık geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. 7. 7 sıra böyle örüyoruz arkadaşlar. 8. sıraya başlamadan evvel krem renk ipimizi takacağız. Bu şekilde örelim. Orada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaç sıra ördüm sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 sıra ördüm. Şimdi 8.ye başlamadan önce krem renk ipimi takacağım arkadaşlar. Size kodunu göstereyim. 6730 krem renk ipimi takıyorum hemen. Bu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Hemen bu şekilde buradan bağlıyorum. İyice buraya sıkıştıralım. Şimdi alttan bu bej renk olan ipimi yürüteceğim. Kremle de öreceğim arkadaşlar. Şimdi burada dış ördüğümüz lastiğin üzerinden her zamanki gibi bağlıyorum. Kaydırmayla birleştirdim. Burası biraz gevşek oldu. Onu sıkı yapacağım şimdi. Alttan tutmam gerekli. Evet. Bu şekilde bağladım arkadaşlar. Şimdi bir, iki zincir çektim. Şimdi dış lastik örmeye başlıyorum. Yine içli dışlı, alttan da bu ipimi yürütüyorum. Bu şekilde göstereyim.
İç lastikleri örerken bu şekilde ipi de yürütüyorum. Buraya taktırdım arkadaşlar, bir daha alıyorum. Evet. 5 tane oldu. Ve son dış lastiğimi de örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ördüm. Şimdi burada arkadaşlar bir alt sırada eksilttiğimiz şu tığımla gösterdiğim ilmekleri dış taraftan alacağız arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum.
İlkini çıkardım. Şimdi tam bu ortadaki eksiltmenin ortadakini de alıyorum. Taktırdık mı yine? Evet. Takıldı. Onu da çıkarttım. Tığımda 3. Şimdi hemen buraya buna tığımda 4 tane var. Hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yanda 2, 4, 6, 7 tane dış lastik. Ortayı da bu şekilde eksilttim. Şimdi yine 7 tane dış lastik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, sonuncuya geldik. Son dış lastiğimi de yapıyorum. Evet. Şimdi bej renk ipimizi buradan çok da çekmeyin arkadaşlar. Bu ön kısmı kasmasın. Bu şekilde. Şimdi krem renk ipimi keseceğim arkadaşlar burada.
Şimdi bu şekilde kestikten sonra krem renk ipimi buraya içeriye alıyorum. Bej rengi parmağıma doladım. Alttan da bunu bu şekilde çekin arkadaşlar. İyice gerdirin. Şimdi bej renge tığımı doladım. Hemen yan tarafa çakma sık iğne örmeye başlıyorum. Alttan krem renk ipimi gergince tutuyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Buradaki krem renk ipimizi bu kısımdan geçirelim. Daha sonra bağlayacağız onları arkadaşlar. Buradakini de alta saklayacağız. Bir sonraki sırada gelecek olan iplerle de toparlayacağız sonra. Hiçbir şekilde açılmıyor. Hatta böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sanırım o babetimde bunu yapmıştım. Hani sağlam olsun, açılmasın orası diye. Bu şekilde telini ayırın. Uzun bıraktım ki altı sıkı sıkı sağlamlayayım. Bu şekilde düğüm atın arkadaşlar. Daha sonra da buradan geçirelim. Komple bu tarafa saklarız ondan sonra. Şimdi yan tarafları tamamen çakma sık iğne olarak örelim. Bu kısma gelelim arkadaşlar. Burada yine kremle devam edeceğiz. Yine o kısımda buluşalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde döndüm geldim. Şimdi krem renk ipimi takacağım. Daha sonra da bej renk olan ipimi kesip kremle tamamlayıp babetimi bitireceğim inşallah. Bu şekilde sıkıca bağladım. İlmeğimi iyice bu kısmına sıkıştırdım arkadaşlar. Şimdi krem renk ipimi alıyorum. Bunu da arkadan bağlayana kadar gerginleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki ilmeğin üstünden yine kaydırmayla bağladım. 2 zincir çekiyorum. Bej renk ipimi yine bu şekilde birleştirdikten sonra, hatta bunu da öreyim, öyle keseyim arkadaşlar. Şimdi bu sırada sadece dış lastikleri öreceğiz. İçleri örmüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bej olan ipimi de kestim. Artık bununla işimiz kalmadı arkadaşlar. Bunların ikisini buraya sağlam olması için bağlıyorum arkadaşlar. Böyle bir tur düğümlüyorum. Daha sonra bu ilmeklerin arasından hepsini şu diğer ipimizde kaydırarak saklayacağım. Şimdi dış lastiklerimizi örelim. 2, 4, 6 tane ördüm arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunların üzerlerinden alarak eksilteceğim. Buradan arkadaşlar ilkini aldım.
Şimdi tam ortasından buradan ilmeğin arasından alıyorum. Tığımda 3 tane var. Şimdi 4, 6, 2, 4, 6. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi yine yan taraftaki dış lastikleri aynı şekilde burayı ördüğümüz gibi örüyorum. Şimdi hemen krem renk ipimle kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Ve babetimizin etrafını, kenar kısmını toparlayacağız. İçinden geçirerek çıkartıyorum. Tüm etrafını bu şekilde kaydırmayla geçelim. Burun kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada yine tek dallarına batacağız ve babetimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kenar kaydırmasını da uyguladım. Şimdi bu şekilde yine ikili trabzanın hemen üzerinden kaydırmayla bağlıyorum. Bu kez zincir çekmiyorum arkadaşlar. Şu kısma, iç kısma bakan, şu içe bakan tek dallarına sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Şu kısımlara.
Hatta şu kısım biraz aklıma takıldı. Evet. Şöyle ilerlesem böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Hemen dibine değil de yan kısmına, yan tarafına batarsınız. Bu şekilde iç tarafa bakan tüm tek dallarına sık iğne örüyorum. Şu kısmın burun kısmının arkadaşlar şurasının böyle bu şekilde sivri olmasını isteyenler hepsinin üzerine birer tane bassınlar. Ama biraz kıvrımlı, böyle yumuşak hatlı olsun. İsterseniz şu dönüş kısımlarına, şu iki kısma aynı deliğin içine iki tane sık iğne uygulayabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Buna iki tane yaptım. Burası tek. Şimdi hemen bunun içine de iki tane. Şimdi göstereceğim nasıl durduğuna dair. Bu biraz daha yumuşak hat oldu. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Tek batmak isterseniz de tek. Evet arkadaşlar. Ben de bu kısmını da bitirip ipimi kestim. Şimdi süet bağcığımı aldım. Tam bu ortasından geniş bir kalın, kalın bir tığla tam orta yerinden bu şekilde geçirirsiniz arkadaşlar. Böyle düğüm de atabilirsiniz. Atmadan fiyonk da yapabilirsiniz. Ben hemen şimdi basitçe böyle bu şekilde tutturdum.
Deri olduğu için biraz bu kısmı arkadaşlar, uç kısımları kalktı. Evet arkadaşlar, bir tek tabanda kaydırma işlemi kaldı. Onu da bu videomda bahsetmedim arkadaşlar. Hemen hemen bütün anlatımlarımın sonunda bu işlemi uyguladığım bu işlemin anlatımı var. Yapmak isteyen arkadaşlarım oradan faydalanabilirler. Yapmanızı da tavsiye ederim. Burunda bu şekilde bir, yanlarda bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Çok da güzel duruyor bence. Örneğin bunu uygulamadık arkadaşlar. Burunda görünümü bu şekilde. Yanlarda böyle. Uygularsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bir anlatımın daha sonuna geldim. Elimden geldiğince detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı, güzel bir anlatım olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.